iki bin on iki Kütahya Valilik Kupası Halk Oyunları İl Yarışması sonuçlandı. Yarışmalar İlköğretim Okulları, Küçükler, Yıldızlar, Ortaöğretim Okulları, Gençler ve Halk Eğitim Merkezi Yaygın Eğitim Kurumları arası dallarında gerçekleştirildi. İlimiz genelinde düzenlenen yarışmada dereceye giren ekiplere ödüllerini İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Ali Manak'la İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen tarafından verildi. Dereceye giren ekiplerse şöyle. Yaygın Eğitim Kurumları geleneksel düzenlemeli dalda birinciliği Tavşan Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu, Yaygın Eğitim Kurumları geleneksel düzenlemesiz dalda birinciliği Tavşanlı, ikinciliği Gediz, üçüncülüğü Emet Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu, İlköğretim Okulları Küçükler geleneksel düzenlemeli dalda birinciliği Emet Gazi Emet İlköğretim Okulu, ikinciliği Özel Germiyan İlköğretim Okulu, üçüncülüğü Tavşanlı Milli Egemenlik İlköğretim Okulu, İlköğretim Okulları Küçükler geleneksel düzenlemesiz dalda birinciliği Emet Gazi İlköğretim Okulu, İkinciliği Tavşanlı Bağlık İlköğretim Okulu, üçüncülüğü Merkez Fatih İlköğretim Okulu, İlköğretim Okulları Yıldızlar Geleneksel Düzenlemeli Dalda birinciliği Merkez yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu, ikinciliği Merkez Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu, İlköğretim Okulları Yıldızlar Geleneksel Düzenlemesiz Dalda birinci Tavşanlı Beyköy İlköğretim Okulu, ikinciliği Merkez Şeker İlköğretim Okulu, üçüncülüğü Tavşanlı Ayvalı İlköğretim Okulu, Lise ve Denge Okulları Gençler Geleneksel Düzenlemesiz Dalda birinciliği Tavşanlı İ M K B Anadolu Öğretmen Lisesi, ikinciliği Tavşan Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi ve üçüncülüğü ise Merkez Ali Güral Lisesi elde etti.